Çokgenleri göreceğiz şimdi. Çokgenler içerisinde minimum doğal olarak beşgen, üçgen bunlarla başlıyoruz ama daireye kadar yaklaşacak, yani yüzgen örnek veriyorum bunu, mesela iki yüzgen çizebilirsiniz. Ekran kartınızın kalitesine bağlı olarak bu arada. Yapmanız gereken şey merkezi verip kaçgen olduğunu seçmeniz daha sonra. Örnek veriyorum. Mesela ben 10 kenarı olan bir çokgen çiziyorum. İç teğet çember, dış teğet çember. Bu ne zaman biliyor musunuz işinize yarar? Eğer ki bir milin sonuna böyle bir eklenti yapacaksanız mili dışı alıp doğal olarak, yani milin devamının dışına oturtturup çizebilirsiniz. İçine doğal olarak oturtmazsınız. Ama iç teğet, dış teğeti kullanacaksınız. Veya dişli oluşturuyorsanız örneğin. Ondan sonra yeni bir çokgen çizmek istiyorsanız komuttan hiç çıkmadan sekerek devam edebilirsiniz. Yoksa Escape'e basıp bitirmeniz gerekiyordu. Çokgenlerde de çok fazla bir şey yok. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.